Samet abi nasıl eğleniyor musun?
Ben şuradan bir ok bakıyorum.
Sen eğleniyor musun?
Bir, yani bir tur ok bulsam çok güzel olur bana.
Tamamdır. Öf, arabaya bak be. Bizimki fakir abi. Fakirhane.
Ulan kocaman şurada bir tane arbalet yok mu ya? Yok yok dur, o arabaya gel.
Geliyor geliyor.
Bakın beyler, diğer takımlara karşı büyük bir üstünlüğümüz var. Dört kişiyiz.
Evet.
Ta- bak takım görev dağılımlarını anlatıyorum. Arıza, Donator, Uzi, U C yatırıyor. Kadir Dede'de TikTok.
Okey okey hazırım.
Tamam mı? Ben de hepsini izleyip kutu açılımı yapıyorum. Tamam mı abi? Çözdük değil mi? Tamam bak bu
Sağda bir ekip var bu
Sağ,
takımda bir
arada.
sağda, sağda adam var.
ekip var. Okey.
Sağda adam var.
Aynen, sağlı bir ekip.
Ben şöyle iniyorum abi.
Ben ben restorana iniyorum. Sağdakiler uzağa indiler kanka.
Hadi be.
Ayrıldılar.
Şeyden ayrıldık
Aynen sağ arkaya.
Yukarı iniyorlar. Yukarı alıyor.
diye geriye attı, olaya bak. Sağ arka tarafa doğru indiler.
Toplayalım abi.
Abi orada biri akbil bastı yalnız. Kimdi o? Akbil sesi geldi lan orada.
Akbilci.
Bana bir mail gelmiş olabilirdi o.
Abi ben karşı... Abi geliyorlar bak orada orada. Tam önümde, tam önümde.
Win geliyor ya. Bulmuş mu
Lan nasıl
Basmaya
ki?
geliyorlar? Ne buldular
başladılar mı?
Önümde, önümde, önümde abi.
da geliyorlar?
Harbiden
Arbalet bulmuş mu?
Önümde.
geliyorlar mı ya?
Lan arbaleti nereden buldular?
Burada burada.
Önümdeler.
Geldi.
Aynen aynen, sesi geliyor, sesi geliyor.
Aha.
Size geliyor. Ozi sana geldi.
Arabayla ezmeye çalışıyor.
Dikkatli ol, dikkatli ol. Atladı, atladılar.
Oy, üç kişi şey atıyor.
Oha be.
Ozi kaç!
Hadi be.
Ozi kaç!
Yapma be.
Ozi! Ozi kaç kaç!
Bitirdiler mi direkt?
Abi.
Pati bunlar üç kişi, vallahi bunlar üç kişi reis. Ne yapacak?
Abi <laughs> hep bitirme oynuyorlar.
Peşimden geliyor bunlar.
Ya var ya, elime şeyi tava tuşuna basamadım ya.
Bunlar peşimden geliyor.
Kaçıyorum ben.
Kaç kaç. Sen kaç, sen kaçacaksan ben de çıkıyorum.
Kadir arabaya atlayabiliyor musun?
Yo, arabaya ben şu anda gelebilecek konumda değilim. Bunlar yavaş yavaş benim arkamda. Ananı avradını.
Kadir gel gel Kadir!
Abo.
Kadir gel!
Gel gel gel. Geliyorum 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 geliyorum.
Kadir gel gel! Kadir çabuk bir.
Bindim bindim. Go go
Atla atla
Allah!
go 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 go.
atla.
Nice run abi bu arada.
<laughs> Arabaya ok yapıştı, arabaya ok yapıştı abi. <laughs>
Nice run.
Şunları bir trolleyeyim. <laughs>
Şu enerjiyi bir fullleyeyim de.
Beyler Allah'a emanet.
Abi üç kişi geldi ya.
Sağ olsunlar arabamızı da getirdiler. Bak bak. <laughs>
<laughs>
Bir tane daha araba var ileride. Çift araba ezelim mi bunları?
Kanka onu da alalım.
Ezelim mi bunları çift araba?
Çift araba yapalım. Dur dur dur. Şu arabaya getir kanka buraya. Bu tarafa ittir arabayı.
Tamamdır.
Aa drop attı. üç level set alalım buradan.
Harbi mi?
Evet evet evet.
Ee, şansa bak, geliyorum.
Drop'a hızlı gidin kanka bence.
Kanka hızlı gideceğim de şuradan bir iki ok daha çıkarırım dedim.
Arabalarla mı? Direkt arabalarla gidelim mi drop'a?
Arabalarla arabalarla arabalarla.
Aynen aynen aynen. Hiç riske atmayalım. Bir şey olursa direkt kaçarız.
Araba geldi.
Aynen dedim.
Drop'a araba geldi kanka.
Aynen.
Ne yapıyoruz?
Bulaşmayalım bence ya.
Ezebilir misiniz diyeceğim ama kanka arabayla bir vurun istiyorsanız bir tane ya şöyle bir
Aynen arabayla bir deneriz ya. Okla bir şey yapamazlar arabaya herhalde. Anca binerler yanımıza.
Aldı aldı kaçıyor.
Bindiler kanka.
Aga be. Al, bir tane aldılar gittiler aynen.
Aldılar gittiler. Gel gel biz alanın sonuna kadar bekleyeceğiz kanka.
Arkandayım.
Buralar lootlanmış hep. Bir durum oldu mu kaçıyabilelim.
Samet abi nasıl eğleniyor musun?
Ben şuradan bir ok bakıyorum.
Sen eğleniyor musun? Sen...
Bir, yani bir tur ok bulsam çok güzel olur bana.
Tamamdır. Öf, arabaya bak be. Bizimki fakir abi. Fakirhane.
Ulan kocaman şurada bir tane arbalet yok mu ya? Araba geldi.
Buraya araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor.
Oy!
Atla kaç.
At, atladım atladım atladım.
Bulaşma biz. Atla kaç.
Atladım, arkandayım.
Atla kaç. Kanka bizim benzinimiz çok. Bizi yakalayamazlar.
Arkadan oklaya oklaya geliyor.
Vuramazlar, vuramazlar. Vururlarsa TikTok'a çıkarız, ünlü oluruz zaten.
Vallahi vuracak gibiler. Aha sana döndüler. <laughs> Vallahi sana döndüler.
Lan beni bırakın. Beni bırakın. Beni bırakın.
Reis arkadan takip yapıyorum ama.
Ba- Ego seni vuracaklar.
Benzin ne durumda benzin? Benzin ne durumda?
Ben atlattım onları. Atlattım, atlattım. Mal oldular.
Hadi haydi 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 go go go. Salın bizi ya. Bakayım kaç kişi daha adam da var ha.
<laughs>
Oğlum. Ben size ne yaptım? Tavuğunuza mı kıştı?
Ben kurtuldum valla. Ben kurtuldum.
Kanka beni beni koru, beni koru.
Hala sendeler mi? Hala sendeler mi?
Evet.
Geliyorum.
Ego'yu vuracaklar Ego'yu.
Ar tamam ben ben oha bir araba daha katıldı olayın içine. Hadi bunlar bir bunlar bir
Tamam siz devam edin, siz devam edin,
Oo.
bunlar birbirine dönerse biz çıkarız.
siz devam edin.
Aynen bunlar birbirine dönerse biz çıkarız. Bak yok yok sa sana taktı kafayı, sana taktı.
Oğlum bu hala beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Tamam döndüler.
Beni kovalıyor.
Döndüler. Kaç abi kaç kaç kaç
Allah.
Oo, Blood Cihan'ı öldürdü bu arada.
döndüler. Birbirlerine döndüler önden.
Yarının yok kardeş, devam.
Tamamdır.
<laughs>
Bir yerde benzin basarsak.
Kanka biz şurada gel gidelim. Götüm götüm alana. Ya manyaklar ya, nasıl kovaladılar beni.
<laughs>
Kanka bir benzin basıyorum.
Tamamdır, ben de basayım bir tane benzin.
Bana ok atsana biraz yere.
Basmalı benzin.
Araba geldi. Araba geldi, araba geldi.
Geldiler geldiler. Aga nereden buldu bunlar yine bizi ya? Soldan soldan geliyor. Vallahi yine sana kafayı taktılar.
Bak bakkalı yolladım onları ben. Allah'a emanet kardeş. Allah'a emanet.
<laughs> Harbi. Çok iyiydi ya.
Allah'a emanet. Biz daha S T oynamadık kardeş.
Harbi çok iyiydi. <laughs>
Ananı bak taktik bu taktik.
Yapma yapma. Geliyor.
Taktik bu taktik. Beyler ben sıçtım.
Kaç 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 kaç.
O ne ya?
Abi silah nereden buldu?
Oo.
Silah,
Silah
Groza mı lan o?
silah
Groza mı?
nereden buldu?
sıktı. Silahla vurdular beni. Beni silahla vurdular.
Evet ne alaka?
Oha abicim araba yanıyor yalnız ha.
Kanka gel ben o arabaya bineyim.
Drop'tan çıkıyor mu?
Gel ben o arabaya bineyim. Gel gel. Dur orada.
Geldim geldim geldim.
<laughs>
Buyurunuz efendim.
Kaç kaç.
Ego, egoist pati run.
Ben benzin basıyorum. Namussuzlar silah attılar bana.
Koltuk değiştirelim mi? Gerek var mı?
Yo yo beni tanıyorlar o zaman.
Tamam.
Beni tanıyorlar o zaman. <laughs> Kaç kaç.
<laughs> Abi salın.
Önümüzde sola kır. Sal bana arabayı.
Kırdım kırdım.
Bana arabayı sal ben luş.
Bir dakika.
Bak.
bir, iki, üç geçtim.
Fino. Tokyo.
Ya ben kafayı çıkartıp şunlara bir tane denesem mi?
Harcama harcama harcama.
Kaç tane var mermi?
sekiz tane mermim var abi.
Harcama kanka. Harcama harcama. Harcama.
Sağ yukarıdan bir araba daha galiba onları kapatıyor ya. Aynen ona, ona döndüler.
Alanı bekle. Alanı bekle.
Aynen bak bak. Of of bura fena karıştı.
Bunlar bir kapışsın, arabadan insin dalıyoruz.
Yok yine yine döndü yine döndüler geldiler bize abi.
Ya barış bunlar bak, bunlar barış ha.
Ya, Barış bunlar, Barış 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 abi.
Ay okluyor abi okluyor.
Barış öldü de Cihan'la şey olabilir.
Vallahi okluyor.
<laughs>
Sık vur lan Kadir.
Vuruyorum. Vurdum vallahi vurdum bir tanesine. Bir tanesi yamuldu tamam bak şimdi ikinci geliyor.
Helal lan. Bir tane daha.
Geliyor bak geliyor. Bir tanesi eğer bir pozisyonu... Bak kaçtı gidiyor
Biri daha geldi bu
Bana sıkma.
tamam kaçtı gidiyor.
arada.
Nerede o diğer ki?
Şu sıkma.
Yakınlaş.
Onu, onun canı az.
Uyman kuzum. Kadir sen onlara uyma.
O, o, o cam basmaya falan gidiyor. Oy.
Hayır. Kadir yer
Oo!
Yapıştı mı kafaya bir tanesini?
değiştirmemiz lazım. Yer değiştirmemiz lazım Kadir.
Tamam say reis.
Bir, iki, üç.
Bas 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 bas. Kadir bas bas.
Basıyorum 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 basıyorum.
Kanka ben hala ok harcamıyorum.
Hala peşimizde mi onlar? Aynen öyle.
Ee, peşimizde peşimizde. Bekle onların benzini biter.
Yok yok, o başka grup, o başka grup.
Bizde bayağı benzin var kanka.
Var mı benzin? Tamam okey. Benzin varsa sıkıntı yok.
O arkanızdan gelen başka grup kanka.
Bende var, benzin var bende.
Ay Allah!
O ne lan?
Yapma!
Abi.
Allah'ım geliyorlar.
<laughs>
Vallahi buraya geliyorlar. Ego buraya gel. Arabanın önüne geç, arabanın önüne geç.
Bak böyle bir şey yaşanmadı.
Aga geliyorlar.
Belki görmezler ya.
Saklan.
Görmezler bence.
Onlar şu an onlar şu an onlar şu
Olsun, lan gidebilirler.
Desensiz ya araba.
an birbirleriyle meşgul ya. Bir, vallahi geliyor. Vallahi dur fark etmedi,
Gelmiyor bu arada.
Gelmedi.
fark etmedi.
Gelmiyor. Arka, arkada var.
Atla at at atla atla arabada arabada basarsın, arabada basarsın.
Arkada var. Toros, Toros.
Git basayım.
Yok fark etmedi, fark etmedi.
Kaç. Kaç. Kaç.
Aslında benim araba benim araba fakir arabası ya. Bunlar ki ben arabayı kenara koysam fark etmez bunlar.
Abi tabii hiç fark etmezler. Kaç.
Ben abi şöyle şu soldan şöyle yukarıya doğru kaçarsam bence.
O neydi ya öyle bu arada hakikaten?
Kanka. Bunlardan bir saklanalım. Bunlar birbirini kovalasın.
Abi yine döndüler geldiler bize dolaştılar.
Biz arabadan inelim. Binada saklanalım bak.
Reis bak o onu kovalıyor, bu bunu kovalıyor şu an. Burada ben bunları
Ya herkes aşçı, aşçı, garsona, garson bana, sonra hepsi Kadir'e.
bunlara bunlara burada bir şey yapabilirsem ben.
Kanka bak ben cimriyim şu an. İdealde kullanıyorum mermilerimi.
Ben daha demin okla bir tanesinin kafasına vurdum da Uhud okçusu gibi vallahi vurdum.
Kanka Allah bir silah çıkıyor farkındasın değil mi?
Tamam tamam dönüyorum dönüyorum. Ayarlayacağım ben şimdi bunları atlatmaya çalışıyorum. Şu aradan geçersem
Kanka
Hadi be.
ben çarpmadan. Hadi lan siz de hadi bakayım çarp.
süpersin.
Anana avradını.
Kadir ağzına sıçayım. Kadir.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Vurdum birini.
Hayır.
Birini vurdum. Kadir kaç.
Hayır hayır. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Kadir yanıyoruz. Birini vurdum kanka. Birinin canı bir tık sıkkın kanka.
Reis dediğin gibi biz, tamam onlar orada kaldı en azından biz bir eve meve dediğin gibi bir yere girelim abi.
Kanka bu eve çöksek mi lan?
Neymiş ya?
Çöker araba gel. Şu araba sence
Şu arabayı alalım mı?
şu, şu arabayı alalım istiyorsan ya bu arabayı alalım ya arabayı.
Evet evet evet.
Hangisi?
Sadık sadık sadık. Dur geliyorlar mı lan? Koş koş koş.
Saklanalım. Eve geleyim mi? Geliyor geliyor.
Yok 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 o arabaya gel. Kanka direkt arabaya koş.
Ezecek ezecek.
Direkt arabaya koş.
Ezemedi ezemedi tamam ezemedi ezemedi.
Arabaya koş. Arabaya koş.
Ezemedi, geliyorum arabaya. Geliyorum arabaya.
Atla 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 atla.
Atladım atladım go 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 go.
Kaç.
Ben oklayayım mı bunları? Altı mermim var abi.
Vur vur vur.
Vallahi vuruyorum ben. Vurdum bir tanesine. Vurdum şu an şaftı yamuldu.
Bir daha.
Doluyor. Bir tane daha vurdum.
Helal.
Şaftı yamuldu. Geliyor.
Bunların oku yok kanka. Bunların oku yok kanka.
Son dört ok. Son dört ok. Bunlar kaçıyor tamam. Bunlar bu saatten sonra kaçar bizden. O okları yedikten sonra. <laughs> Şu an beyinleri döndü. <laughs> Bak bak.
Hadi arabaya geç. Arabayı al benzin bastım.
Tamam.
Arabayı al benzin bastım.
Geçiyorum.
Güzel güzel güzel.
Bunları kovalayayım mı yoksa?
Kovala kovala ben vururum bunları.
Tamam okey.
Ananı dojladılar beni.
Benzin benzinimiz var, sıkıntı yok.
Harcamasam mı lan?
Nitro ile mi gideyim yoksa nitrosuz?
Var var.
Tamam okey.
Yok yok nitrosuz, nitrosuz, nitrosuz.
Nitrosuz okey tamam, nitrosuz gidiyorum. Bunlar nitro basıyor zaten.
Kanka şimdi arabaya araba dön geri, tam dön geri, tam dön geri, dön geri, dön geri.
Bunların birazdan bura, birazdan benzin biter. Bunlar döndüm. Hoppa. Hadi bakayım.
Bunların okları bitsin artık. Kaç tane attılar ya? Aa, onlar takla attı mı atmadı?
Onlar sola gitti, bunlar bize dönecek abi. Drop var aslında. Yeni mi gelmiş o drop?
Yo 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 bekle bekle. Alan alan bitiyor, alan bitiyor bekle. Hadi Kadir güzel sür şu arabayı. Kadir geldiler Kadir. Kadir geldiler Kadir. Kadir geldiler Kadir.
Me Reis benzin var değil mi? Benzin varsa sıkıntı yok. Ben çıkartırım bizi buradan.
Son bir var kanka. O yüzden çok ya, öyle çok bitirme.
Harbi mi diyorsun? Aha! Allah! Hadi şunlara dönün ya. Dön onlara ya. Dön onlara, sal bizi.
Ne yaptılar? Çok güzel.
Ya sal bizi ya.
Lan vursanıza birbirinize.
Sal artık abi bizi ya.
Oğlum tavuğunuza mı kış dedik? Ne oldu ya?
Anlaşmışlar bunlar ya. Reis ben bunları burada atlatırım. Onları bu
Kanka sen bunları atlat. Bir de bana atlat. Hadi bakayım.
ağaçların arasından. Bak bak bak, bak karşıdan geliyor. Abi Abi şu niye?
Dojla kanka onu. Oğlum. Neden biz lan? Ah dur. Dur burada.
Ha döndüler mi?
Dur dur dur. Dur dur dur.
Okey tamam.
Atla arabana.
Döndüler mi?
Atla arabana.
Çok güzel. Atladım.
Atla arabana. Saklan arabana. Saklan arkasına. Oğlum dur. Dur dursana şu an.
Araba durmuyor, kayıyor.
Sen bin. Sen bin. Sen in bin.
<laughs> Aynen aynen, beni fakir yapmam lazım arabayı, dur.
Sen in bin. Saklan saklan saklan.
Sağdan soldan ok yemek de. Tamam şu an birbirlerini kovalıyorlar abi.
Tamam. Sen... Enzimlere bitsin. Bunları ezeriz en son kanka. Evet. Mor araba kovalıyor. Bize mi geliyorlar?
Bize mi geliyor harbiden?
Kanka çaktırma.
Yok ya canım.
Ayak sesi var mı? Ayak sesi var mı?
Kanka kaç! Kaç!
Atladım.
Kadir kaç!
Atladım atladım atladım.
Kadir kaç!
Benim son üç okum var yalnız.
Kadir. Boku yedik.
<laughs> O yüzden ok harcayamam şu anda. Aa yandan vuracak. Bunların oku falan mermisi falan niye bitmiyor?
Vuramadı.
Ben onu anlamıyorum ya. Baksana.
Aa çok vurdu, öleceğim. Öleceğim öleceğim.
Yapma be.
Öleceğim öleceğim.
Oy.
Ezdim ezdim bir tanesini.
Kadir kaç Kadir. Kadir kaç kaç.
Araya aldılar abi.
Kaçıyorum ben, kaçıyorum kaçıyorum.
Kadir bence ezersin ha. Ka o, e, onu niye eziyor onu?
Lan ezemediler.
Oy.
Kadir gel gel Kadir gel ez gel.
Kadir sen ezersin ha bunları.
Dönüyorum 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 dönüyorum. Araba dönerse dönüyorum.
Dön ez. Dojluyorum dojluyorum Kadir dön ez.
Dönmeye, dönmeye başladım.
Dojladım bir daha kurtardım. Bir daha kurtardım.
Gel, nerede? Gelmek üzereyim.
Bir daha kurtardım.
Sal araba sal da şunları ezelim işte daha. Şunu ben bir ezeyim bitireyim.
Kadir kaldırmaya çalışsana.
Abi niye ölmüyor?
Kadir kaldırmaya çalışsana.
Kaldırmaya mı çalışayım şey mi yapayım?
Gel gel gel. Kaldırmaya çalış. Kaldırmaya çalış. Çaktırma. Kadir çaktırma. Hiç ses verme.
Tamam tamam tamam. Vallahi kalktın galiba.
Bunlar birbirini yiyor kanka.
Kalktın galiba. Kalktın galiba.
Can bassanıza direkt. Can bas direkt.
Kanka bin.
Can bas sen can.
Kanka bin bin bin.
Basıyorum ben tamam, sargı bezi basacağım ben.
Bin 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 bin.
Sargı bezi basacağım ben.
Kanka bin.
Abi ne oyun ya.
Neymiş ya? Bu neymiş ya?
Harbi şanslıyız ya. Aynen aynen burada, burada canları fulleriz biz.
Saklan saklan.
Saklan saklan. En mantıklı aynen öyle.
Dur dur şurada bir cam basmam lazım.
Şimdi alanı atlayacak, alandan ölecek.
Cam basmam lazım.
Ben hala bandaj basıyorum.
Kadir direksiyona geç.
Enerjiyle. Bir dakika enerji basıyorum. Bir dakika şunu basayım. Canı bir fullleyeyim. Tamam. Geçiyorum direksiyona.
Sal reis, geçeyim direksiyona.
Bir dakika.
Tamam.
Lan!
Allah! Allah'ım alanda kaldım.
Lan nasıl?
Bak bir de eğim almaya çalışıyor sana doğru.
Ay çok kötü vuruyor alan. Çok kötü vuruyor alan.
Benzin basıyorum, benzin basıyorum.
Gözlerim kararıyor.
Benzin.
Işıklar gidiyor. Işıklar söndü bende.
Kanka benim hala benzinim var.
Yaparsın ya. Kaç kişi? Son iki kişi abi.
Benim hala benzinim var. Ben sürerim daha araba.
<laughs>
Benim tek sıkıntım kaskım yok kanka. Gelin lan.
Onların benzini var mı acaba? Bu çok güzel.
Vurdum bir tane onu.
Çok güzel. Onu düşürürsen sol diğerkini de alırsın ya. Helal be, helal be.
Düştü. Kan verse lan. üç level kaskına mı güveniyorsun?
Son kaldı son. Ama dediğin gibi üç level kask birazcık sıkıntı. Arabayla ne yapacak o? Bunu kaldıracak mı cidden ya?
Güzel taktik olmadı sanki o ya.
Reis tavayı al gir bence ya. Aa arabayla da ezebilirsin, aynen öyle. Tamam kaldıramadı.
Böyle kafanı karıştırırım. Böyle kafanı karıştırırım senin.
O ölsün yeter ya. <laughs>
<laughs>
Yandan izliyor ya garibim. Çok iyi.
Öl lan sen.
<laughs>
Sen bir öl.
Hadi tava versus tava geliyor galiba. Okuna mı geldi onun ya?
O şey tavasına geldi.
Havasına çarptı ya.
Evet işte. Harbi tavasına çarptı, havada kaldı ok. Oha.
<laughs>
Ya bunu arabanın yarısını alana sok, onu öldürsene. Arabanın yarısını atlasın arabaya. Arabanın arası ara...
Aynen aynen onu yapacağım şimdi.
Aynen öyle. Aynen öyle yap. Aynen öyle yap. Sok arabanın yarısını. Aynen böyle. <laughs> Bak nasıl atlıyor. <laughs> Binerse öyle yap reis.
Can, can basıyor galiba. Can basıyor, can basıyor, drink basıyor.
Dikkat aniden vurmasın.
Dur dur.
Oku kalmadı bunun. Aynen bunun oku kalmadı.
Oku kalmadı onun.
Aynen bak drink basıyor.
Öyle davrandığına göre oku kalmadı bunun. Güzel bir ok
Kim bu
Benim de son
vuruşuyla.
arada ya bu?
okum ha.
Aha bu sefer de Allah.
Allah kahretsin ya.
Ay.
Ah.
Ölme ölme ölme. Diğer arabayı al istiyorsan.
Sen bir vurdum.
Of çok iyi.
Kaskım yok kanka. Tek sıkıntı o şu anda. Ya tavana baksana.
Helal be, helal be, helal be.
Ya taktik, strateji her şey var.
No.
Helal be.
<laughs>
Çok iyiydi.
Nice one.
İnanılmaz maç oldu.
Harbi güzeldi.
Gel gel aşağı gel.
Ay.
Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gördüğünüz gibi bugün Egoist Pati ile parçaladık. Omega, Arza ve Wuzi'ye de teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.